Derin yaraları vardı Anadolu'nun. Acıları, kayıpları, sustukları. Çok ihanet gördü. Ölümlerden döndü. Hep küllerinden doğdu. İnancı vardı Anadolu'nun. Bu topraklarda kutsal bilgiler ve kadim bilgeler saklıydı. Omzuna konan bir güvercin mi? Yoksa o güvercin kılığında bir bilge miydi? Merhaba. Bugün Anadolu'nun en çok ihtiyaç duyduğu kavramlar adalet ve birlik bilinci. Anadolu bilgesi Hacı Bektaş-ı Veli şöyle der: İlim, irfan mürşittir. Karanlıkları kovar. Yani hem aklın hem de kalbin bilgeliğiyle yürüyen insan kendini ve dünyayı aydınlatır. Yaşam yolculuğum boyunca biriktirdiklerim bu kanalın sesini besliyor olacak. Hukuk, etik, felsefe, edebiyat, ruhsal gelişim, tarih, sanat ve daha fazlası. Birlikte soracağız ve birlikte düşüneceğiz. Lütfen sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına eklemeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.